<clears throat> Aleykümselam Erkan. Sevgili Venedikliler, İtalyanlar, Tırrık Reis demiş. Ya yürü git ya. Ne içinden geçiyorlar? Kağıt üç yüz kırk liraya gelmiş. Manyak ya. La bu manyaklar niye uğraşır? Ben de anlamıyorum arkadaşlar ya. Biri de yazmış ki yorumun bir tanesini arkadaşlar. Selamun aleyküm. Yorumu yazmış ki aşağı yoruma. Aleykümselam Melih Bey. Yazmış yoruma. Sen ne içtin yazmış. Salak herif ya. Ne içeceğim oğlum? Manyak mısın nesin? <clears throat> Evet arkadaşlar. Temin bir tane video yaptım. Attım. Baktım dönüyor. Daha yüklenecek de edecek de. Oho. Olmaz dedim. Hemen sildim onu. Dedim canlı yayın yapıyorum. Takar mıyım kafama ya? Venüs'e değil Jüpiter'e kadar gönderdim. Kara deliğe göndereceğim bundan sonra. Zamanın durduğu yere arkadaşlar. Ya İstanbul'u ben alırım demiş Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Ya İstanbul beni. Evet arkadaşlar, aleykümselam. Arkadaşlar bu videoyu niye yapıyorum şimdi? <laughs> Bomba gibi F otuz beş olan biri F on altı olan iki tane hisse vereceğim. Söyleyeceğim size. Bakın beş yüz altı yüz bin bir milyona kadar alabilirsiniz. Mümkün. Bak ambalaj arkadaşlar. Bak ambalaj. Bak ambalaj katılım endeksine uygun. Bak ambalaj. Bak ambalaj hisse senedinden arkadaşlar Bir buçuk yıldır bölünmüştü arkadaşlar. <laughs> Buralarda durdu, döndü, dolaştı. Çay kahve içti. Hisse toplandı. Şimdi kemikleşti. Artık F otuz beş gibi uçma zamanı geldi. Kısa vade hedef fiyat, kısa vade yani bir ay, kırk gün, kırk beş gün her neyse, belki sürmez bilmiyorum. Ama hedef fiyat kırk kağıt. Normal dört beş aylık hedef fiyat yüz lira arkadaşlar. Bak ambalaj. Bak ambalaj. Bak ambalaj arkadaşlar. Hasan Hasan Vatikan yazmış şarlatan. Ulan şarlatan sensin gerizekalı. Sen ne gördün şarlatanla? Aptal herif. Nerede bu? Evet, silmişim bile. <clears throat> Bak ambalaj. Evet. Hissemizin biri Bak ambalaj. Diğeri tarihe adını altın harflerle yazdıracak olan yüz lirayı kırdıktan sonra uzaya merdiven dayayacak olan <coughs> boğazımız kurudu ya. Diğeri uzaya merdiven dayayacak olan B M S T L. B M S T L. <clears throat> Birleşik Metal bilmem ne işte ya işte adı. Ulan doğru düzgün bir isim bulun şunları ya. Düz bir tane isim bulun. Bu ne ya? Uğraştırıyorsunuz bizi. B M S T L arkadaşlar. Fiyatı şu anda seksen dört lira mı? seksen üç lira elli kuruş mu? Öyle bir şey. Ama uzaya merdiven dayayacak diğer hissemizde B M S T L'dir arkadaşlar. Biri Bak Ambalaj. Diğerisi, aha bak Zafer Bey yazdı. İyi oldu ya. Söyleyemiyordum bunun ismini ya. Bu ne biçim isim ya? B M S yazsan bileceğiz. Ya, ya da bir isim yaz oraya. Ne bileyim. Bomba yaz, herkes bilsin. Evet arkadaşlar. Bombacı Mülayim'in bombası. Birisi Bak Ambalaj. <clears throat> Diğeri ne? B M S T L. Kısa vade tap gıda daha iyi. Gıda da iyi demiş. Bilemem ben, tap gıdayı bakmadım. Hayır Nevzat Bey o değil. Zafer Bey yukarıda yazdı. B M S T L. Sen yanlış yazdın. Siler misin onu? Neyse ben sileyim. Senin silmeni beklemiyorum ben şimdi. Pardon. Sil dedik. Kaldır dedik. Kaldırdı. <clears throat> Timosan ne olur? Timosan'dan hiçbir şey olmaz. Ne olacak Timosan'dan? Altı üstü traktör işte.
Kardeşim bizim köylümüz traktörle kahveye giderse Tümosan'dan, Tümosan'dan, Türk traktörden hiçbir şey olmaz. Sonra altından banka arabayı alır. Ne koşturarak gidiyorsun. Alman. Cins bir adam ha. Arkada balık oltası bilmem ne var. Hemen televizyonlarda <coughs> manyak bir adam. Televizyonlarda şey çıkar ya arkadaşlar. Hani bu e, böyle korku filmlerinde var ya, yolda durur, yolda adamın arkasından gider arabayla. Böyle tipler vardır ya. Adam öyle tipi. Koşa koşa geldi. Eski model arabasına bindi. Arkada oltalar moltalar de, değişik bir şekil bir Alman. Gitti. Almanlar böyle. Ecogere arkadaşlar bu yeni halka arz Ecogere var ya, yani onu alabileceğinizi zannetmiyorum. Ben size söyledim yani ilk günden yazın diye tavanları alışları. Kağıt var ya, günlük işlem hacmi üç yüz dört yüz bin lot. Kağıtta tavanda bekleyen lot sayısı kaç biliyor musunuz arkadaşlar? iki yüz milyon, iki yüz milyon lot tavanda bekliyor. Ay sonuna kadar tavan gider bu hisse ya. Nasıl alacaksınız siz onu? Siz, siz sorduysan o zaman Nevzat Bey yazacaksın. Diyeceksin ki hocam B M S C hisse senedi hakkında görüşünüzü alabilir miyim? B M S C veya ne olur? Size de yardım yazmak zor geli oluyor olabilir. Ama yazın öyle. Ben öyle yazdığı zaman ben farklı anlarım. Ay. Üstad! <clears throat> C R D F A, P S G O, Meli, Meli WhatsApp'tan yazıyorsun yetmiyor. Gelmişim bir de burada yazıyorsun ya. Her gün C R D F'nin neyini anlatayım kardeşim? Söyledik bin sefer aynı şeyi söyleyecek halim yok ya. Hayret bir şey. Lüks Kadife orta vade hissesi. Evet arkadaşlar, iki tane hisse senedi söyledim size. Bomba gibi, F otuz beş gibi. <clears throat> Bir tanesi Bakan Balaş, diğerisi B M S T L. Bu iki tane hisse de katılım endeksine uygundur arkadaşlar. Haberiniz olsun. beş yüz altı yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Parası olan bir milyona kadar da alabilir. Alımlarınızı parça parça yapın. Bu Melih Karsavuran'ı arkadaşlar engelledim. Ne bana ne başkasına, kimseye faydası yok. Kendinden başka. Kendisine de faydası yok. Boş ver.
Miau. <clears throat> Birileri de bana WhatsApp'tan yazıp duruyor. Ne yazıyorsunuz? Alo. Hı. Evet. Aleykümselam. Sensiz olmaz. Evet arkadaşlar, size iki tane hisse senedi daha verdim. Bak Ambalaj, B M S Tel. B M S Tel yüz lirayı kırdıktan sonra sanki uzay boşluğuna çıkan bu şeyler var ya, NASA'nın attığı uzayla çıkan roketler gibi süzülür gider. Diğeri de Bak Ambalaj. Şu kırk beşi kırdıktan sonra o da bildiğimiz F otuz beş uçağına döner. Lot sayısı az, tahtası ikisinde de haberiniz olsun. Erkan Yılmaz, Ece yedi görür, <laughs> sonra firma zaten yatırım yapacağım dedi. Bilemem ben artık yedi mi görür, sekiz mi görür Erkan Bey. <clears throat> Ama rakamsal değerleri bana çok ucuz geldiği için zaten söyledim en başta. Vermedi. Bana doksan dört tane lot vermiş ya. Gerizekalı. doksan dört tane lotu ne yapayım ben ya? bin beş yüz lira para yapıyor. bin beş yüz lira para yapıyor. Bir tane dürüm ekmek yesem burada, bir de ayran otuz euro zaten. Aha gitti. on beş bin, yüz elli bin not versene. Niye vermiyor? Aleykümselam Yese. Ya şimdi sensiz o, o, o olmaz, alınmaz. Uzun vade böyle çok ağırlaşmış hisseleri uzun vade bir iki tane toplayacaksınız. Çimento diye bin sefer söyledim, ipi taşı ta aşağılara düştüğünden beri, on dokuzdan beri toplayın. Yukarıdan hani otuzdan beri toplayın diyorum sizlere. Göltaşla uğraşıyorsunuz. Gözlerim, iki gözlerim, iki gözümün çiçekleri. Ya, canlı yayındayım. Beni niye arıyorsunuz? Abi Enerjisa unut. Asus'u toplayabilirsin. <clears throat> Algeo unut. Bu kadar. İki tane <clears throat> alacağınız hisse senetleri verdim arkadaşlar. Biri uzaya merdiven dayayacak. B M S Tel beş yüz altı yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Ya, ya ben, ben öyle diyeyim de şimdi gider adam on bin lirası vardır, on bin lira alır, yirmi bin lira alır. Keyfinize göre. Kafanız nasıl istiyorsa az alan az kazanır, çok kazan çok kazanır. Bu kadar basit. Bak Ambalaj hissesinden de dört yüz beş yüz altı yüz bin liraya kadar alabilirsiniz. Bak Ambalaj'da bildiğimiz F otuz beş gibi inşallah olacak. Hissesi lotu az arkadaşlar. O yüzden herkesi paket yapar yoluna devam eder Bak Ambalaj, o kadar söyleyeyim. <clears throat> Aa bak iki yüz yetmiş üç milyon bekleyen var. Nerede? Alamazsın ki. Vermez ya, nerede verecek? Günde altı yüz bin, bugün altı yüz bin not işlem olmuş.
altı milyon olsa on gün. yüz gün altmış milyon. üç ay yani bu, bu şey buna göre hesaplarsak üç ay tavan tavan gider. Böyle bir şey olmazsa. Fiyatı on sekiz on dokuz liralarda paldır güldür aşağı gelir Eco G R. İyidir. Sensiz olmaz. Ya ben öylesine söylüyorum. Parası olanlar, adam var beş yüz, altı yüz milyon, bir milyon, üç milyon, beş milyon, on milyon parası olan var. Bu adam gider bir milyonluk da alır. Ben sınır koyamam ki size. Alt sınır, üst sınır. Ben bilgi veriyorum sadece. Atakan. Işıklar hedef fiyat yüz lira demiştik daha önce. Orta vade hissesi. Serdar Kara. Aleykümselam Serdar Bey. Oo çok güzel. Peder Bank. Pederin parasını harca bakalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sizlere iki tane bomba hisse verdim. Allah'ın izniyle inşallah yine bunlardan da kazanacaksınız. Bakın beklerseniz kazanırsınız. Aleykümselam. Ben de olsam, siz de olsanız beklemezseniz az kazanırsınız. Bekleyen daha çok kazanır. Onu ben söyleyeyim işte ya. Bu işin püf noktası beklemek ya. Beklemek. Ah ah hiçbir şey kaçırmadın Çağrı, ne kaçıracaksın? Alacağın hisse B M S T L bir de Bakan Balaş. Evet arkadaşlar. <clears throat> on dört dakika olmuş. Bir dakika daha canlı yayın yapıp kapatacağım canlı yayın. Yeter bu kadar. Bugün sporlarım var, işlerim var. <coughs> Evet tamam Çağrı Bey. Şimdi alacağınız hisseleri tekrar ediyorum arkadaşlar. B M S T L uzaya merdiven dayayacak inşallah diyoruz. Diğer hissemiz ne? Bakan Balaş bildiğimiz F otuz beş gibi olacak inşallah. Uçuşlar hayırlı olsun. Bakan Balaş'a uçmak isteyenler sadece Bakan Balaş hissesini alıp koltuklarına oturup emniyet kemerlerini bağlayabilirler arkadaşlar. Abi beş bin beş yüz atayım mı sana para? Niye bana para atacaksın? Sessiz olmasın. Evet arkadaşlar. <clears throat> Polteke, Egen bunlar devam. Diğer hisselerimiz devam. Bakalım C R D F akşam seansında ne olacak? Kapanışta. Bilemiyorum. Doğusan Boru'nun tavan kilitlediğine bakmayın. Tavanda kırk dört bin lot alıcı var arkadaşlar. kırk dört bin lot nedir ya? Ben benim burada bağış kabul edilmiyor ki. Sensiz olmaz. Burada bağış sistemi yok.
Günlük V I P kazança abone olursan oradan ancak para gelebiliyor bana. Başka bir yerden gelmiyor. <laughs> Odada en yüksek şey iki bin beş yüz lira. Cumhurlop lüks, lüks toplanıyormuş hocam. Bilginiz var mı? Vallahi hiç bilgim yok İsmail. Ne bileyim ben ya. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Daha ne söyleyeyim arkadaşlar ya. Videolarımı beğenin, paylaşın, abone olun. Efendime söyleyeyim. Katıl üyeliğine katılın. <clears throat> Ha. Al sensiz olmaz. Katıl üyeliğine günlük kazanç bölümüne katıl. İyi ol. <clears throat> E, canın sağ olsun, önemli değil ya. Hayret bir şey. Bende süper chat var mı bilmiyorum. Hisse senetleri B M S Tel ve Bak Ambalaj. Diğer hisselerimiz devam arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ya hocam devamlı hisse veriyorsunuz. Arada bir tane iki tane veriyorsunuz. Ya şimdi bazı adamlar almıyor almıyor. Bazı hisseleri almıyor. Adama diyorsun ki mesela Poltek diyorsun. Adam diyor ki bu diyor katılım endeksine değil ben almam. Ne yapacaksın adama? Adam diyor ki ondan sonra mesela adama Bak Ambalaj diyoruz. Adam diyor ki ya Bak Ambalaj'a ben gıcık gidiyorum almam. Ciddi söylüyorum, böyle insanlar da var. Tamam B M S Tel ol o zaman diyor. <clears throat> B M S Tel oluyor örnek. Ve adam diyor ki ben B M S Tel'e gıcık gidiyorum ya. Daha önce almıştım zararla çıktım diyor. Zararla çıktım diyor. Ben diyor Bak Ambalaj alayım. Veya ne bileyim Banvit alayım diyor. Poltek'e alayım diyor. Genel <coughs> bence bölündükten sonra götürecekler. <coughs> Bende süper chat var mı? Bak şey neydi onun adı? Sensiz olmaz. Bende süper chat varmış. Süper chat satın alabiliyorsun o zaman. Satın mı alınıyor? Nasıl yapılıyor bilmiyorum onu. Satın alabilirsin. Sana bak. Hocam Bak Ambalaj hakkında tarih zirvesinde. Ne tarih zirvesi ya? Kardeşim burayı kırıp gidecek kağıt toplanmış. Onun için burada zaten. Keyfine mi burada da kağıt? Buradan sonra asıl hikaye buradan sonra başlıyor. Esen arkadaşlar Esen hisse senedinde toplama zamanları şu anlar artık. Kağıt on dört on beş liradan yedi liraya düşmüş. Buralardan toplamayacaksın. Nereden toplayacaksın daha? Bak süper chat de alınıyormuş arkadaşlar. Bana destek olmak için süper chat satın alabilirsiniz oradan. Artık kaç para o süper chat? on lira mı, yirmi lira mı, otuz lira mı, yüz lira mı, beş yüz lira mı, bin lira mı, on bin lira mı bilmiyorum. Belki de ne kadarlık alabiliyorsan o kadarlık alıyorsunuz. Bana destek olmak için <clears throat> süper chat satın alabilirsiniz o zaman. Aha bu reklamı da bundan sonra yapacağım.
Kebap param çıksın. Ayran parası bir de kebap parasını çıkartayım arkadaşlar. Sayenizde gidip bir Adana bir Urfa yiyeyim var ya. Ahmet amcamıza da ısmarlayayım var ya. O kadar para kazanırsak daha kimse atan bir şey yok da. Ne bileyim. Turex uzun vade hissesi dostum. Hocam. <clears throat> Uçacaklar çağır kardeşim. Hakan Kara. Hocam selamünaleyküm. Aleykümselam. İmkan ne kadar devam ederim? Ya mübarek adam. Emkeli ben vermişim kırk beş liraya kadar düşmüş. Oradan vermişim alın uçacak demişim bu çok düştü diye. Daha ne yapacağız? Satçık gitsin onunla işte. Önüne iki tane hisse senedi atıyorum işte bomba hisse. Biri B M S Tel, diğeri Bakan Balaş. Uçuş rampasındalar şu anda. Onların hani bu şeylerde olur ya barut hakkı. Barutları dolduruldu. Uçuş için rampadalar şu anda. Arkadaşlar haberiniz olsun. Evet. Bakayım canlı yayınlar ne kadar. Arkadaşlar seans kapanışına on iki dakika kalmış. Evet arkadaşlar bana Süper Chat'ten destek olabilirsiniz. <laughs> Bakın Süper Chat varmış. Bundan iyi ya, ben vallahi ilk sefer duyuyorum. Süper Chat'ten bana e, satın alıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın on bir liraya beş bin beş yüz lira arasında destek olabilirsiniz bana. Orada Süper Chat kısmı var. Oradan Süper Chat'ten bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> B M S T değil kardeşim. B M S T L. Bir tane harf eksik yazdın. B M S T L. Diğer ise de aynen öyle. Zafer Bey yazdı bakın. Doğru. B M S T L ise bu. yüz lirayı kırınca haftayı kırar zaten Allah'ın izniyle. Bakın nerelere gidiyor seyredin B M S T L. Önünü alamazsınız bu kağıdına. Lotu yok çünkü. Kolpacı abim yine esiyorsun demiş Halil. Eyvallah. Diğer hissemiz de Bakan Malaş. Herkesi paket yapıp yoluna devam etmezse Bakan Malaş hiçbir şey bilmiyorum bak. Görün siz. Haydi bakalım. Arkadaşlar süper chat varmış benim burada. Ben de yeni öğrendim. Süper chat alarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. on beş liralık, yirmi liralık, otuz liralık işte ne bileyim orada kaç paraya kadar varsa bana destek olabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bundan sonra aha işte size yol. Bana destek olmak istiyorsanız süper chat satın alın. Bizim arabanın elektrik parası, su parası, benzin parası çıksın bari.
Ondan sonra bizim Ahmet amcayla öğlen yemeğimiz, akşam yemeği, sabah kahvaltıya gidiyoruz bazen. Çay parası, süt parası, kahve parası. Adana, Urfa dürüm paraları. Bazen kuru fasulye pilav yiyoruz. Ne olur yani bunları da siz ısmarlasanız. Selamun aleyküm demiş, hayırlı yayınlar. Sağ ol Hüseyin kardeşim. <clears throat> Emirhan Şık. Arsan ne olur? Arsan orta vadesi uçar gider. Sevgili Kürt kardeşlerim, sevgili Zaza ve Türk kardeşlerim, Karadenizler, Trabzonsporlar, Urfa Sporlar, Ahmet Sporlar. Süper chatim açılmış. Arkadaşlar bana süper chat satın alarak destek olabilirsiniz. Alo, kime söylüyorum? Romalılar, Galatyalılar, Atinalılar, İtalyanlar, Venedikler, İstanbullular, Diyarbakırlılar. Kardeşlerim bu hafta sonu BİM'de karpuzun kilosu <coughs> bu saatte karpuz mu yenir mübarek adam? Kış kavunu alın sarı olandan. Evet, şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Süper etiket de var. Oradan da destek olabilirsiniz. Aa bak, süper etiket de varmış arkadaşlar. Süper chat, süper etiket satın alarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen e, abone olalım. Videolarımızı beğenelim. Paylaşalım. İnşallah destek olalım arkadaşlar. Süper chat ve süper etiket varmış. Erkan Bey yazdı orada bakın. Oralardan da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu bizim döner parasıdır. Kebaptır, Urfa'dır, Adana'dır. Ayran parası pahalı kardeşim burada. Bir tane Adana kebap ayran yiyorsun. Bir dürüm al yanına. Dürüm, ayran. Kaç para biliyor musun? on sekiz lira. Dürümle ayran ya. on sekiz euro. Kaç para yapıyor? bin liraya geliyor neredeyse ya. Bu kardeşiniz aç mı kalsın yani? Sevgili özgürlükçü kardeşlerim. Eko başkanlar neredesiniz? Haydi. Chat ve etiket farklı. Chat anındaysa. Oh! Chat anına geçermiş arkadaşlar, vazgeçtim. Etiket daha sonra geçiyormuş. Arkadaşlar chatten bana destek olun. Etiketten de destek olun. Fark etmez. İkisi de paraya. Şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Hayırlı bereketli günler olsun diyorum inşallah. Haydi bakalım. Aldırmayın kimsenin aldanışlarını arkadaşlar. Cere defa devam. Yakında uçar gider, merak etmeyin. Burçelik, Satçık, Prado. Kendine iyi bak bu arada. Haydi uzaylı kardeşlerim. Görüşmek üzere. Chatten ve etiketten bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Kitaplar var bakın arkadaşlar, bir sürü kitaplarım var benim orada. Ben kitap okuyan birisiyim bu arada. Tamam mı? Kitap okuyorum. seksen tane. Bir de bu kitap paralarını nereden çıkaracağım ben? Bak. Ah. Nerede lan bunlar?
Bir sürü kitap var burada. Bakın bunları yeni yeni alıyorum. Ben okuyan bir adamım arkadaşlar. Ben öyle boş beleş bir adam değilim. Bakın aha kitaplarım burada. Yeni aldım bunları da. Ah. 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 Daha bu arka koltukta bir sürü kitaplarım var benim arkadaşlar. Bunları almak para lazım. Euro üzerinden para ödüyorum bunlara. Haydi bakalım. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.